Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever. Değer Yaratmanın Formülü Podcast'inin ev sahibiyim. Bugün size geçen hafta ağırladığım Vega Factor Danışmanlık Şirketi'nde yüksek performanstan sorumlu yönetici Rich Dec'le yaptığımız söyleşinin bir Türkçe özetini paylaşacağım. Vega Factor'un çalışmalarından, kurucularından Lindsay McGregor'ın bir konferansta dinlediğimde haberdar oldum. Prime to Perform adında bir kitapları da var ilgilenenler için. Rich Dec, Cornell Üniversitesi'nde endüstri mühendisi ve yöneylem araştırması okumuş. Vega Factor'da de danışmanlık ve koçluk yapıyor. Aynı zamanda bir konuşmacı. Daniel Pink'i duymuşsunuzdur hepiniz. Bu motivasyonu amaç, özellik ve ustalık, Purpose, Autonomy, Mastery üzerine kuran, benim de yıllardır çok inandığım bir tez, bir anlatımdır. Ama Vega Factor'ın açılımını gördüğümde işte tamam budur dedim. Vega Factor oyun, amaç ve potansiyel, play, purpose ve potential diyor. Söyleşi boyunca bunun üzerine konuştuk. İlk sorum insanları ne motive eder oldu. Bunu her kesimden insan farklı yanıtlayabilir. Bir cerrah bunu para için yaptığını söyleyebilir. Bizim terminolojimizde ekonomik baskı sınıfına giriyor bu. Ya da ödül için olabilir. Ya da annesi ve babası da cerrahtı. O yüzden cerrahlığı seçmek durumunda kaldı. Bu da yani duygusal bir baskıya maruz kaldı. Bunlar dışsal motivasyon kaynakları. Ya da tıbbı öğrenmek ve bunu uygulamayı seviyorum. Bir nevi sanat gibi de diyebilir. Bu da oyuna karşılık geliyor. Yani o işi aktivitenin kendisi için yapmak, bundan keyif almak ya da bunu insanlara yardım etmek, hayat kurtarmak için yapıyorum diyebilir. Bu da amaca karşılık geliyor. Ya da potansiyel için yapıyordur. Yani şu an yaptığı iş onun istediği başka bir yere götüreceği için bu işi yapıyordur. İşte şu an cerrahlık yapıyorum ve tıbbı seviyorum ama bunun eğitimini vermek istiyorum tıp fakültesinde diyebilir. Bu son üçü saydığımız üç içsel motivasyonlar. Yani hepimizin nedenleri birbirinden farklı ama yaptıklarımızı sonuçta bir neden için yapıyoruz. Vega Factor'ün birazdan bahsedeceğim çalışması da bilimsel araştırmalara dayanıyor. Peki neden şirketler hala içsel yerine bu harici dışsal motivasyon değerlerine öncelik veriyorlar diye soruyorum.
Diyor ki birinci neden içimize işlemiş. Yani bu Taylorizm etkisi hala devam ediyor işletmelerde. Bir işi yapmanın en iyi yolunu bulalım, standartlaştıralım ve yayalım. Yani eski usul endüstri mühendisliği katı bir taktiksel performansla ilgili hala birçok şirket. Tabii bazı yöneticiler de çalışanlara alan açılmasının, kendilerini iyi hissetmelerinin daha yaratıcı olmalarını sağlayacağını keşfetti. Fakat bunu nasıl sağlayacaklarını, verimliliği sekteye uğratmadan iki yaklaşımı nasıl evlendireceklerini daha bulamadılar. Bir de şirketin kimliği adını verdikleri bir kavram var. Vizyon ve misyondan biraz farklı. Şirketin içindeki davranış kalıplarından meydana geldiğini söylüyorlar bu kimliğin. Aslında çoğu zaman davranışlar vizyon veya değerlerin söylediğini yansıtmaz. Zira davranışlar şirketin iş yapma şekliyle oluşur. O önceliklerin aynasıdır bir anlamda. Örneğin şirket müşteri odaklı olduğunu söyleyebilir ama bazı performans kriterleri o kadar keskin ve tehditkardır ki o ayki hedefi tutturamazsa işini kaybedebilir diyelim çalışan. O durumda o kişinin müşteri odaklı olmasını bekleyemezsiniz. Yani söylenenle beklenen arasındaki tutarsızlık çalışanın davranışını değiştirir. Peki şirketteki organizasyon yapısı motivasyon üzerinde nasıl rol oynuyor? Eğer dışsal motivasyonlar yani duygusal baskı, ekonomik baskı ve atalet içsel motivasyonlara yani oyun, amaç ve potansiyele ağır basıyorsa büyük oranda bu şirkette siloların oluşmasına yol açıyor. Yani iş tepeden geliyor. Neden o işi yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Kendi kısmını bitirdikten sonra işi başkasına geçiriyorsunuz. Yani amaç kısmında yaptığınız işin katkısını göremiyorsunuz. Böylelikle iyileştirme hakkında fikrinizi de paylaşamıyorsunuz. Bu bir düşük TOMO'lu organizasyon örneği. Yani Total Motivation diye kısaltıyorlar bunu. Yüksek TOMO'lu organizasyonlarda ise planlama hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarıya akışın buluşmasıyla ortaya çıkıyor. Çalışanlar öncelikler konusunda bir kontrolleri olduğunu hissediyorlar. Çalışanlar kendi aksiyonlarının iç ve dış müşterileri nasıl etkilediğini gözlemleyebildikleri için sürekli iyileştirmeler yapabiliyorlar. Bir sigorta şirketi komuta kontrol sistemiyle yukarıdan aşağı yönetilen taktik performansa dönük, işte sana söyleneni yap tarzı çok az esneklik ve yeni şeyler denemeye alan bırakmayan bir yapıdaymış. Yeni bir yönetici köklü değişiklikler yapmak istemiş. İşte fikir havuzları gibi. İlk başlarda hiçbir şey gelmiyormuş. Hiçbir yeni fikir gelmiyormuş. Sonra sahadaki çalışanları acil ihtiyaç durumlarında işleri hızlandırmak için yetkilendirmeye başlamışlar. Kendi başlarına karar verebilecekleri limitlerini arttırmışlar. Böylelikle aylar süren süreçler birkaç güne inmiş. Şirket içinde de farklı departmanlar arası yardımlaşma ve işbirliği başlamış. Nasıl birbirimizin işini kolaylaştırarak müşteriye daha iyi hizmet sunabiliriz şeklinde. Yani çoğunlukla bunlar CEO'nun inisiyatifleri olarak düşünülür. Ama çalışanların davranışları ve alışkanlıkları Performansı, motivasyonu ve müşteride yaratılan etkiyi getirir. Yani insanlar hem iş hayatında hem özel hayatında içsel motivasyonu dışsal motivasyonun üzerinde tutarlarsa strese karşı dayanıklılıklarını da arttırmış oluyorlar diyor. İki türlü performans var. Çalışma modu diyelim. Tactical ve adaptive performance diyor buna. Yani tactical işte çok net ölçümlerin olduğu, defalarca yinelenen, verimliliğin ön planda olduğu işler. Adaptif ise ekiplerin inovasyon yaptıkları, kendi kararlarını kendilerinin aldığı, deneyerek problem çözdükleri işler. Aslında mesele bu ikisini dengelemekte. Bunu anlamak için insanlara basit bir test öneriyorum diyor Rich. Örneğin gün içinde yaptığınız bir işi bunu keyif aldığım için mi yapıyorum? Ya da yaptığımın etkisini görüyor muyum? Yoksa bir şeylerden korktuğum, çekindiğim için mi yapıyorum? Ya da takdir görmek için mi yapıyorum? Diye sorun diyor. İnsanlarda da şöyle bir kabul var. Yani konuştuğumuz bir üretim işi ise veya diyelim bir çağrı merkezi ise burada ne yapılması gerektiği çok belli. Adaptif bir kabiliyete ihtiyacımız yok diye düşünüyorlar. Ama bu doğru değil diyor. Örneğin 1980'lerde Amerika'da General Motors fabrikasında klasik bir yani tactical performance komuta kontrol tarzı bir çalışma ortaya koyuyor. Toyota devralıyor General Motors'u. Aynı işçileri hattı durdurup sorun çözme, çabuk deneyler yapma anlamında bir sürü yeni anlayış getiriyor, öğrenme şekli getiriyor. Ve GM'dekinin aksine yani verimlilik iki katına çıkıyor, kalitede %30 iyileşme oluyor. Aynı makineler, aynı insanlar ama daha önce olmayan bir çalışma anlayışıyla bunu başarıyorlar. Bir çağrı merkezinde de insanlar ellerine verilen bir teksti okumaları istenirse başka, bir sorun çözdüklerinde ise motivasyonları çok daha başka oluyor. Peki Vega Factor bir şirkete gittiğinde nereden başlıyor diye soruyorum. İlk işleri performans ve motivasyonun arkasındaki bilimi anlatmak oluyormuş. Şu an olduğu gibi yani. Ve eğitim ve ilham vermek yani işin ilk adımı. İkincisi yüksek performans gösteren ekiplerin alışkanlıkları hakkında bir atölye çalışması yapıyorlarmış. Son adımda da öğrendiklerini uygulama konusunda onlara destek oluyorlarmış. Tabii ekiplerin sahip olması gereken bazı beceriler var. İşte bir tanesi sosyal medya paylaşımlarında gördüğüm Rich'in toplantı sayısını azaltarak nasıl işbirliğini daha etkin hale getirebilirsiniz sorusuydu. Verimsiz toplantıların ortak özellikleri bir gündemin olmaması, rollerin belli olmaması, birkaç kişinin söz hakkını gasp etmesi gibi toplantı yönetimiyle ilgili eksiklikler. İçerik olarak da çoğu toplantı durum güncellemesi, işte bu status update dediğimiz herkesin sırayla yaptıklarını anlattığı ama anlatan ve toplantıyı yöneten dışında o an kimsenin ilgilenmediği toplantılar.
Bunun yerine güncellemeyi toplantı öncesi yazılı iletişimle yapıp toplantıyı beraberce sorun çözmek için ayırmak iyi bir çözüm. Tabii toplantı dışında yapılacak işbirliği bu işin toplantıya bırakılmasını da önleyecektir. Örneğin herkesin elindeki işin taslak halinde diğeriyle paylaşırsa, bir şeffaflık seviyesi yakalanmışsa bu hem lidere hem yöneticilere geri bildirim verme şansı tanıyıp toplantıya gerek bırakmayacak bir çalışma şekline dönüşebilir. Böylece 40 saat bir PowerPoint sunumunu harcayıp yöneticinizin istediği şeyin aslında bu olmadığını anlamaktan sizi kurtarabilir. İşi katmanlarına ayırmak, işe ayıracak zamanı önceden belirlemek ve şeffaf olmak sayesinde işbirliğini arttırmak ve hızlandırmak mümkün diyor Rich. Güven de çalışma usulünün bir ürünü. Örneğin toksik bir iş yeri resmi çizerim. Birçok silo var. Ayrıca hedefler de silolara göre verilmiş. Yani iki farklı silonun hedefleri birbirinden bağımsız, hatta çelişir durumda. Bir de bu rakamsal hedefler silaha dönüşmüş durumdaysa, daha önce bahsettiğimiz gibi hedef tutturmak ölüm kalım meselesi ise ve herkes birbirini suçladığı bir ortamda güvenin çok düşük olduğu bir ortam yaratıyor haliyle. Yöneticiler eğer bu durumun farkındalarsa güveni sağlayacak hangi davranışlara sahip olmamız lazım diye bakmalılar. Örneğin hedefleri birbiriyle paylaşmak, o hedefler etrafında konuşmak, uygulanacak strateji, planlar hakkında konuşmak, aksiyonların uyumlanmasını sağlayacak ve bu üst seviyede olmak zorunda değil, sahada da yapılabilecek bir şey. Böyle bir iletişim şirket için önemli olan şeylerin köküne inmeyi aslında sağlıyor. Bu sayede şirket daha müşteri odaklı olabiliyor. Aile de bir organizasyon. Bir uzmanı bulmuşken fırsatı kaçırmadım ve 4. sınıfa giden oğlumun ödevini yapması için onu nasıl motive edebileceğimi sordum. Bu 6 motivasyon faktöründen hangisini kullanırsınız bir çocuk için? İşte en çok söylenenlerden biri, arkadaşların ödevini yapmış, sen neden yapmıyorsun? Bu duygusal baskı. Ya da tabletini, telefonunu geri alabilirsin ödevini bitirdiğinde. Bu da bir ekonomik baskı, ödül veya. Bu yöntemler sürdürülebilir bir şekilde çalışmıyor. Onun yerine hedefi parçalara bölüp hadi önce bir sayfayı bitirip diğerini dert etmeyelim. Ya da sen ödevini yap, baba da kendi işini yapsın senin yanında. Böyle paralel bir şekilde çalışma. Ya da ödevini yapman ne kadar zaman alır sence deyip onu tahmin etmesini isteyip hadi ölçelim deyip zaman tutmak. Ya da sadece bir zaman belirleyip hadi 10 dakika ödevini yap bakalım nereye kadar geliyorsun demek. Yani işi parçalara bölmek gibi fikirler veriyor Rich. Bir baba olarak bir içgörüm daha var dedi. Çocukların bizim için neyin daha önemli olduğunu anlamaya dair bir becerileri var. Mesela bırak bakalım 2 hafta ödevini sorgulamayı, bakalım ne yapacak dedi.
Kendi oğlu ile de yaşadığı bir olayı aktardı. Basketbolu çok seviyormuş oğlu. Kendisi de işte uzun seyahatlerden sonra hafta sonu eve geldiğinde hadi gel biraz atış çalışalım dediğinde çok iyi bir babalık sergilediğini düşünüyormuş. Halbuki bunu kendisi teklif ettiği için, yani baskete oğlunun önem verdiğinden daha fazla kendisine önem verdiği mesajını verdiği için onun basket ilgisini elinden almış oldum diyor. Zaman içinde iyice ilgisini kaybetmiş ve basketi gerilemiş. Sonra Rich farkına varınca üstüne gitmeyi bırakmış. Şimdi oğlu lisedeymiş, basketi çok seviyormuş. Covid böyle soğuk, yağmur mağmur dinlemeden açık havada antrenmanlara devam ediyormuş. Çünkü kendisinin sahip çıkması gerekiyordu diyor. İşte hepimiz ebeveynler olarak nereye kadar zorlamamız gerektiğini kestiremiyoruz. Ya tamamen basketi bırakırsa, işte yok piyanodan soğursa. Ama sonuç değişmiyor. Eğer kendisi sahiplenmezse işe yaramıyor gerçekten. Burada da bir aydınlanma daha yaşadığımı söylüyorum. Yani tüm dışsal motivatörler kolay, müdahil olmak gerekmiyor. Duygusal baskı kurmak veya maddi ödül veya cezalar vermek daha kolay gibi. Ama içsel olanlar emek gerektiriyor. İşte ödev yaptırırken gel otur yanıma gibi dedim. Rich aslında bu da her zaman çalışmayabilir diyor. Oğlunun notları düştüğünde ona bir teşhis koymasına yardım etmeye çalışmış. Yeterince çalıştın mı? Başka bir eksiğin mi vardı? Ya da yardım istemedin mi? Gibi. Böyle kendi teşhisini koymak konusunda tecrübe kazandığında notları da yükselmeye başlamış. Bütün mesele sorumluluğu, işin kontrolünü ele almalarını sağlamak diyor. Yani iş hayatında da farklı değil durum düşününce. Çalışana tam olarak neyi ve nasıl yapması gerektiğini anlattığınızda mı daha iyi sonuç alıyorsunuz? Yoksa sorularla onu yönlendirerek keşif yapmasını sağladığınızda mı? Son imza sorumuz Rich'in değer yaratma formülü. Benim hayattaki görevim insanlara işlerinde, hayatlarında gelişmelerini sağlamak. Bunu organizasyonlar yoluyla işte veya bu podcast gibi yayınlarla yapmaya çalıştığını söylüyor. İnsanların motivasyon kaynaklarını değiştirirseniz bütün hayatlarını değiştirirsiniz. Kendilerini daha iyi hissetmelerini, daha iyi uyumalarını, yaptıkları işten keyif almalarını, stres ve kaygıdan uzak durmalarını sağlarsınız. Bence bu gayet büyük bir etki olur diyor. Son olarak bölüm notlarında da kendinize uygulayabileceğiniz ve kendinize teşhis koymanıza yarayacak bazı testler de var. Rich'e sorularınız olursa da ona linkten ulaşabilirsiniz. Onu da bölüm notlarında bulabilirsiniz.
Bu podcast'te tasarım odaklı düşünme çerçevesinde hem yurt içinden hem yurt dışından kimi zaman davranış psikolojisi üzerine bir akademisyeni, kimi zaman bir tasarımcıyı, kimi zaman bir iş insanını, kimi zaman da değişim veya inovasyon üzerinde firmalara destek veren bir danışmanı ağırlıyorum. Amacım Türkiye'de bu konulara farkındalık oluşturmak. Buraya kadar dinlediğinize göre sizin de bu konulara ilgi duyduğunuzu anlıyorum. Sizden ricam güzel bir esnaf geleneğini devam ettirelim. Bu podcast'ten memnuniyetinizi arkadaşlarınıza, eleştiri ve önerilerinizi benimle paylaşmanızı istiyorum. Sanıyorum bunu en kolay LinkedIn üzerinden yapabilirsiniz. Beni ve Değer Yaratmanın Formülü sayfasını bağlantılarınıza eklerseniz çok memnun olurum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.